Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Adım Ferah dizisinden yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Adım Ferah dizisinden yeni görüntüleri Demet Özdemir'in ve Engin Akyürek'in üstlendiği çok güzel yepyeni bir dizi ve çok farklı bir dizi. Herkes çok seveceği bir dizi olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Demet Özdemir oynadığı tüm dizilerde farklılık ve her zaman farklı bir tarzda olmak istiyor. Her zaman komedi ve komedini çok sevse de yine de aile içi dizilerini de çok seviyor. Ve sizler için de en güzel karelerini sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in üstlendiği Adım Ferah dizisi Mart'ın 1'inden itibaren çok güzel yepyeni sahneleriyle bizlerle beraber olacak. Herkesin seveceğinden eminim. Dizide Ferah'ın çocuğu çok ilginç olacak. Herkesin merak edeceği bir hayat hikayesi olacak. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.